Şimdi bazı insanlar var, tamam mı yeğenim? Ya bu söyleyeceğim şeyden kimse alınamaz bence. Benim daha çok bir zihniyeti, zihniyete eleştiriyorum. Gıcığım, tamam mı? Şimdi benim videolarım var YouTube'da. YouTube'dayız şu an. Instagram'a da çekiyordum önceden. TikTok'a vesaireye. Şunu defalarca yaşadım. Bak beni ayar ediyor hala. Nadiren de olsa karşılaştığım insanlar var. Gerçek hayatımda yani olan, beni tanıyan insanlar. Yani bunu da burada söylüyorum. Onların bu videoyu izleyeceğini sanmıyorum. İzleseler de çok da fifi. Onlara da kızmıyorum bak. Şu duruma kızıyorum daha. <laughs> Biraz yalan mı söylüyorsun? Abicim benim videolarımı beğenmeyebilirsin. Bu bir haktır. Hiç üzülmem, hiç kızmam. Bana videolarım bok gibi bile diyebilirsin. Vallahi bak kızmam ha, kaba bulurum. Kırıcısın derim. <laughs> Ama kızmam. Bu da bir hak. Saygı duymak zorunda değilsin yapılan işe. Çöptür belki. Fakat gelip sırf benle karşılaştın diye benim videolarımı, işte yayıncılığımı vesaire sormak zorunda değilsin. Umursuyormuş gibi. Kimi şey diyor böyle. Nasıl gidiyor videolar? Nasıl mı gidiyor? Bak, bak. Umursuyorsan bak, bana niye soruyorsun? Nasıl gidiyor ne la? Ya sanırsın böyle çok yoğun, böyle kariyerinin en şey zamanlarına böyle hiçbir şeye bakamıyor, fırsat bulmuyor. Ben aslında şeye gıcık oldum. Bu insanlara değil de. Bazen bir basit bir soruya bile, bir anket mesela yaptığımda Instagram zamanlarımda o ankette bir şeye dokunmaya bile tenezzül etmeyen, beni tanıyan, gerçek hayattan bilen, sürekli bunu söyleyip durma. O insanlar, tamam mı? Yani bir ankette bir dokunmatik ekranla basit bir soru sormuşum ha. Hani beni takip etmek zorunluluğu gerektiren bir cevabı yok. Bir şey sormuşum. Bir bakıyorum yavşaklar dokunmamışlar bile, hani basmamış bile. Şunu demeye getiriyorum. Bunlar yarın bir gün ben çok ünlü olduğumda milyonluk izleneyim vesaire. Buranın ünlülüğünü neyse onu ayrı üf, uğraşamayacağım şimdi ona. Onu mu tanımayayım? Yani onların gözünde böyle artık hani kıymetli bulunacağım o ünlülüğe gelince, takipçi sayısı, bilen insan sayısı arttığında, nicelik arttığında falan, o zaman bak gör yani arkanda kuyruk oluyorlar. Olurlar. Ben intikamcı biri değilim. Şey biri değilim. Sadece o gün geldiğinde bir bakacaklar mesajlar gözükmüyor bile, D M'ler kapalı. Sen Kansaban'ı imparatorluğa çıkmadan önce sevecektin. İlgini gösterecektin vardıysa. Kansaban imparator olduktan sonra babam da gelir tebrik eder yani. <laughs> Neyse ben sanki bir şeylere aşırı sinirlenmişim gibi böyle çektim ama hafif bir gıcıklık diyelim buna. Kibir gibi değil böyle yani. Abi insanı zor zamanında tanırsın ya. Yani biraz onun gibi. Yani benim şu an zor zamanım gibi demeyelim de. Ünlü olmadığım bir zamandayız ya. Yani sen bu zamanda bana tenezzül etmiyorsan o zaman hiç gelme. Olay bu. Şey geliyor aklıma. Martine'den F dört geçiyor. Neyse, bunu olur da izleyip de şahsi olarak üzerine alınan olursa alınmasın. Ben bunu kesinlikle benim videolarıma hiç bakmayan ama video çektiğimi falan bilen tiplere kastederek söyledim. Okey? Tipler biraz ağır oldu. Görüşürüz.